Sevgili dostlar, bu hafta itibariyle Venüs-Uranüs karşıtlığı Lilith'le beraber hareket ediyor. Maalesef ki kadınlar, kadınlarla ilgili bu tutkulu aşklar ve zararlar, kadınlara gelebilecek zararları getirebilir. Sanatçılar, sanatçılarla ilgili böyle şaibeli işler, itiraflar, yeraltı işleri gibi düşünebilirsiniz. Bazı konuları getirebilir. Para aklama, akla, parayla ilgili spekülatif işler, mafyatik işleri daha çok duyabileceğimiz bir gökyüzü enerjisi var. beş ayın beşinde bir dolunay enerjisine doğru gidiyoruz. Enerji aktif olmaya başladı. Enerjinin altına girmeye başladık. Ve burada bu özellikle ayın on beşine kadar yeni bir şeyler başlatmamanızı öneririm. Daha doğrusu şöyle, başlattığınız şeyden sonra kurtulmak isterseniz gerçekten zorlayabilecek bir enerji var. Zaten Papa'nın da Türkiye'ye gelişte aynı böyle bir hikaye yansıtmıyor mu sizce? Başlattığınız işi devamı gelir ve o işten kurtulmakta zorlanabilirsiniz diyen bir dolunaya gidiyoruz. O zaman burada e, Lilith'le beraber Uranüs karşıtlığına da dikkat etmek gerekiyor. Papa bir şeyleri başlatmaya geliyor ve e, bu başlatma enerjisinin altında aslında arkasında bu işin devamı da gelsin istiyor diyebilirim net olarak. Ve burada bir ayin, burada sıra dışı bir olayın gerçekleşme potansiyeli de çok yüksek duruyor maalesef. Aslında Aralık ayını bitirirken özellikle koruma enerjisine de çok dikkat etmek gerekiyor. Koruma enerjisinin çok düştüğü günlerde olacağız. Ne demek istiyorum? İşte büyü gibi, negatif enerji gibi birbirine hasetlik, kıskançlık e, yapan insanların enerjilerine maruz kalmak gibi, musallat gibi, korkutulma gibi, rüyalardan işte sıçrayarak uyanmak gibi enerjiler mümkün. Özellikle Kova, Aslan, Boğa ve Akrep'te gezegeni olanların özellikle dikkat etmesi gereken bir gökyüzü enerjisi var. Yakınınızda bir her gördüğünüzde dostunuz zannetmeyin diyor gökyüzü aynı zamanda sevgili dostlar. Ve burada para piyasaları ile ilgili ani şok edici beklenmedik durumlar, bu Bitcoin ve borsada spekülatif eylemlere de hazır olun. Ayı böyle bitirme enerjimiz çok ama çok yüksek görünüyor. Ve e, aslına bakarsanız çok güzel bir su üçgeni var. Şifayı kullanmak isteyenler adına da dua kapısının çok ciddi açık olduğunu da görüyoruz aslında. Mars ay düğümleri sıkıştırmasında patlamalar, yangınlar, artı Hades kardinaliyle beraber yer altından fışkırabilecek durumlar. İşte biliyorsunuz Etiyopya'da e, binlerce yıldır uyanmamış bir yanardağ tekrar patladı. E, Aydın'da bir nedir e, kaplıca suyu yerin üstüne çıktı gibi bir enerji. Türkiye'de zaten bu tarz yeraltı, yeraltı suları, yer altındaki magmatik tabaka, bununla ilgili hareketlerin de olduğu bir haftadayız. Bu aralar bir deprem enerjisi ay sonuna kadar olur ama ürkütmez. Yalnız beş Aralık artı eksi beş gün biraz daha dikkat etmek gerekiyor.
Bir tık daha burada tetikleyici bir etkiyi de e, dikkat etmek lazım. Derecesel bazda çünkü hem sabit yıldız etkisi hem değişkenlerin bu derecelerinin maalesef sert etkileri hep ülkemiz adına olmuştur. Önümüzdeki süreç zaten biliyorsunuz iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşin fragmanından sonra iki bin yirmi altıda gerçek filmin sahneye girdiği günlere doğru gidiyor olacağız. Jüpiter, dini yerler, dini liderler, dinle ilgili konuları getirirken iki bin yirmi altıda çok fazla sahte Mehdi haberleri, sahte inançlar, sahte dinler, yeni dinler gibi bu tarz konuları getirebilir. Ama Kabe, önümüzdeki iki yıl özellikle Mekke ve Kabe ile beraber Kudüs'te çok fazla gündemimizde olacak. Merkür'ün e, retro hareketi yirmi dokuzunda bitecek biliyorsunuz ama normale dönmesi ayın ikisini bulur. Sonra yine bu Merkür bir yaydan geçecek. O yüzden İkizler, Yay, Balık, Başak eksenindeki arkadaşların Aralık ayı boyunca elektroniklerine dikkat etmeleri, arabalarının işte bakımlarını yaptırmaları ama aynı zamanda e, iletişimsel problemlere, yakın çevre, kardeş ve bunlarla ilgili gerginliklere de dikkat etmeleri gerekmekte. Lakin bu hafta bu ayı kapatırken Merkür Venüs kavuşumuyla kapatacağız. Ne demek istiyoruz? Neptün'e de yüz yirmi, Satürn'e de yüz yirmi. Aslında aklınızdan geçirdiğiniz, hayal ettiğiniz, duaya dönüştürdüğünüz şeylerin gerçekleşme potansiyeli çok yüksek. Venüs Nemesis günlerine giderken aslında kadersel olarak hak edenin hak ettiğini bulduğu, kadersel ve karmik bir döngünün çalıştığı bir Aralık ayını da görüyor olabiliriz. Bak aslına bakarsanız. O yüzden iyi olanın arkasına yaslanıp kahvesini içip rahat etmesi gereken ama kötü olanın da korkması gereken bir Aralık ayı var. Özellikle ayın on biri itibariyle bu etkiyi çok daha net görebiliriz hayatlarımızda. Korumalarınızı çok sıkı yapın sevgili dostlar. Benden söylemesi Nas, Felak, Ayetel Kürsü'yü çok ciddi anlamda önerdiğimi herkes bilir. Ama bunun yanı sıra işte tuzlu doğal kaya tuzuyla duş almak, sirkeyle duş almak, evinizi sirkeli suyla silmek ama e, bir taraftan da İşte kapı kollarına kadar sirkeyle silmek, işte Bakara suresini evinizde açın lütfen. Bakara suresi bir evde yankılansın. Hani bir e, ortaya bir sürahi koyun, e, o suya bir okunmuş olsun. Siz de ailece o suyu tüketebilirsiniz. Ama günlük yedi Nas, yedi Felak, yedi Ayetel Kürsü'yü de asla ihmal etmemeniz gereken bir haftadasınız. Şimdi Uranüs tekrar Pleiades hattına girdiği için ne yapacağı belli olmaz. Ama Şubat ayı hem E, Komşu ülkeler adına aslına bakarsanız İran, Irak, Suriye, Ermenistan ve Yunanistan adına söylüyorum. Çok da kolay gelecek bir tutulma değil. Komşularımızdan etki alacağımız bir dönem. iki bin yirmi altı ile beraber iç huzurumuzu, iç güvenliğimizi sağlamamız gereken bir döneme doğru da gidiyoruz diyebiliriz. Ee, özgürlük anlayışı çok fazla ama bu dönem Mars'ın, Güneş'in yayda olması, Mars'ın yayda olması, daha sonra Merkür'ün ve Venüs'ün yaya geçecek olması Aralık ayında fanatizmin çok yüksek olacağını, ırkçılık, fanatiklik, işte kendi inancını başkasına empoze etmek anlamında baskın bir enerji çalıştıracağı için uzak durmamız gerektiğini de söylüyor. Ne mutlu ki gökyüzünün dilini okuyup tedbir alabilmek gibi bir şansımız var. Aslına bakarsanız ağzımızdan çıkanı çok ciddi anlamda net bir şekilde e, fiziksel olarak ve e, görsel olarak, yani elle tutulur bir şekilde yaşayacağımız günlere doğru gidiyoruz. Zaten enerji başladı. O zaman sevgili dostlar, lütfen ağzınızdan çıkana dikkat edin. Bakın e, ağzınızdan çıkan kaderiniz olabiliyor. Ağzınızdan çıkan ama şaka niyetli yapıp gerçekten önemsemediğiniz şeyler dahi sizin kaderinizi, bizim kaderimizi etkileyebiliyor. Aracınızın arkasına yazdığınız yazıdan adınıza, soyadınıza, birbirinize hitap edip lakap takma şeklinize kadar kadersel etkilerimizi çalıştırdığımızı da unutmayalım. Hayrı söyleyelim, İyiyi söyleyelim ki hayır ve iyi de bizi bulsun. Her türlü negatiflikten uzak kalın. Bu dönem fırtınalar, rüzgarlar, çok ciddi havada değişikliklerin olabileceği bir e, aya da doğru gidiyoruz. Biraz daha havalar soğuyacak. Soğuk günlere doğru daha doğrusu gidiyoruz. Hani böyle sanki Ekim Kasım'ın sıcağını çıkarmak isteyen bir Aralık, Ocak, Şubat'a doğru gidiyoruz. E, o yüzden şaşırtmasın hava durumları sizi. Merkür, Uranüs fırtınalar, rüzgarlar demektir. Özellikle beş Aralık artı eksi bir hafta on gün çok ciddi e, fırtına, rüzgar, sel ve buna benzer enerjiler getirir. Denizler, denizlerle ilgili bazı kazalar gündem olsa da en büyük gündemimiz bağışıklık sistemimiz olacak. Çünkü bir salgın kapıda. beş Aralık yeni ayı, dolunayı özür diliyorum. beş Aralık dolunayı ile beraber ciğerler, solunum sistemi, özellikle üst solunum sistemi ile ilgili salgınlar e, ön planda olabilir. Yaşlılarımızı ve çocuklarımızı iyi koruyup bağışıklık sisteminde özellikle güçlendirmeliyiz. Şok edici olaylar aslında Uranüs'le beraber çalışacak. O yüzden hazırlıksız yakalanmamak adına aslında tedbirli gitmemiz gereken bir zaman dilimindeyiz sevgili dostlar. Hepimize sağlıkla, afiyetle gelecek bir yıla girmek dileğiyle şurada iki bin yirmi beşi kapatırken sadaka vererek yeni bir yıla girmenizi, güzel hayır dualarla girmenizi önereceğim. Sağlıcakla kalın.